Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime oynuyoruz. Hem de göstereceğim size yani. Böyle ilk önce turuncu bir slime'ım var. Çok güzel. Mor bir slime'ım var. Şöyle. Bir de yeşil var. 3 tane. 3 çeşit. Hepsinin kıvamı çok güzel. İlk önce yeşilden başlamak istiyorum. Evet, yeşil böyle çok güzel yırtılabilir. Sorun yok. Şöyle. Şunu çekeyim. Şöyle açılabilen, çok güzel açılabilen ve patlatmaya başlayalım. Güzel patlıyor. Hepsini deneyeceğim, sonra baştan göstereceğim arkadaşlar. Bu güzel patlıyor. Şimdi turuncudan devam etmek istiyorum. Fosforlu turuncudan. Bunun kıvamı da güzel. Şöyle açalım. Evet, açtık arkadaşlar. Bu da güzel açılıyor. O iyi patladı. Devam ediyor patlamaya da. Evet, bu da güzel. Şimdi mora, sonra baştan göstereceğim arkadaşlar. Morumuz da böyle. Oo, bu bayağı açıldı. Oh, çok güzel patlıyor arkadaşlar bu. Çok güzel. Şimdi hepsini denedik değil mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim yine. Yorumlara yazın arkadaşlar en güzeli hangisiydi diye. Şimdi adlandıracağım bu mor slime'ımız patlama özelliği daha güzeldi. Kıvam güzeldi turuncunun. Yeşilin ise arkadaşlar açılma özelliği güzeldi. Şöyle açayım göstereyim. Şöyle. Çok patlamadı. Çünkü mor daha güzel patladı. Şimdi mordan devam edeceğim. Çok güzel patlıyor. Ben en çok patlayanları seviyorum. Ama renk olarak herhalde turuncu diyeceğim. Turuncu çok güzel görünüyor renk olarak. Fosforlu. Yeşil de güzel. Şöyle. Hepsini göstereceğim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Böyle. Hemen açalım. Kıvamı hepsinin çok güzel. Ay, yırtıldı. Şöyle açayım size göstereyim arkadaşlar.
Bu sefer değişik bir video ile geldim size. Brawl Stars, Brawl Stars. Biraz da değişik videolar izleyelim, değil mi? Bugün video günü herhalde arkadaşlar. Video partisi. Çünkü yani bu kaçıncı saymadım. 3-4 tane oldu herhalde bugün. Daha çok da çekeceğim. Bak şimdi bugün çekip yarın da gönderebilirim. Ara sıra öyle olabiliyor. Çünkü geç oldu. 10 gibi. Gece 10 tabii. Akşam yani. Evet, bu da çok güzel. Çok güzel de patlıyor ama mor gibi değil. Mor daha çok, daha şiddetli arkadaşlar. Şimdi yeşile, fosforlu yeşilimize geçelim. Evet. Şimdi bunu da patlatmaya çalışacağım. Yırtılmazsa. Bu arada düşüncelerinizi de yazın arkadaşlar. Slime ile ilgili seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yoksa bana göre değil mi? Ya da size göre değil mi? Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi videoyu istiyorsanız, hangi oyun videolarına belki benim hiç çekmediğim bir video istiyorsanız ben onu oyunu yükleyip ya da başka bir şey slime videosu mesela arkadaşlar çekebilirim. İsterseniz tabii. Hayır, Brawl Stars çok izleniyor ve çok seviliyor arkadaşlar. Benim tanıdığım kişiler bayağı eğleniyormuş. Tanımadığım kişiler yani çok yazmıyorlar. Belki de yazmayı da bilmemiş olabilirler. Ama sorun yok arkadaşlar. Öğrendiğinizde yazabilirsiniz. Belki biliyorsunuz da ne yazacağınızı düşünemiyorsunuz. Öyle olabilir. Sorun yok. Mesela ben birine bir videoya yorum yazacağımda ne yazsam acaba diye düşünüyorum. Kötü bir şey yazıyor muyum? Hayır. İyi bir şey, normal bir şey. Ama kötü bir şey yazmayalım kesinlikle arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki belki düşünmeyip yazabilirsiniz, sinir olmuş olabilirsiniz. Ama ilk önce düşünün arkadaşlar. Acaba o karşıdaki kişi üzülecek mi, kırılacak mı diye. Ben öyle söylüyorum. Yani hiç bana kötü yorum olmadı tabii ki de. Olursa tabii ben de sinirlenirim. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Bu benim slime'larımdan almak istiyorsanız, benim değil tabii de hazır slime. Slime Bebe'den alabilirsiniz. O markası herhalde. Çünkü öyle yazıyor. Çok güzel. Ben bunu sıvı almadım. Katı olarak geldi. Bazı hazır slime'lar sıvı olabiliyor arkadaşlar. Sonra düzeltemiyoruz. Tabii ki de ya da eşyası var, düzeltme eşyası. Ya da kendiniz buzdolabına koyup yapabilirsiniz o eşya yoksa adını vermiyorum. Çok ben de söyleyemiyorum ara sıra. Bende var aslında ondan ama şu an ihtiyacım yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar katı. Böyle katı yapamazdım. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, burada Atatürk'ümüz var. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.